Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
Merhaba.
Ay çok soğuk, çok soğuk ama biz evet Kadıköy'e geldik biz.
Çok soğuk.
Ne için geldik?
Arkadaşlar Masataka sormuştu. Bir sürü tavsiyeler geldi. Tavsiyelerden birini seçtik. Onu denemeye, yemeye geldik. Evet, döner yemeye geldik.
Dönerciye, döner <laughs> yemeye geldik, evet.
<laughs>
Soğuk, hadi canım gidelim değil mi?
Hadi gidelim.
Türkiye soğukmuş ya, hadi bir restorana gidip sıcak sıcak döner yiyelim hadi. Hadi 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 hadi. Evet, Caferoğlu'nun oraya kadar geldim. Buradan evet bu çarşıya doğru. Biz bayağıdır Kadıköy'e geliyorduk zaten yaşarken. Çok çok geldim. Dolaştım, içtim, yedim. Çok geldim ama bugün gideceğimiz restoran hakkında bilgim yoktu. Ben de hiç bilgim yoktu ama nerede olduğunu biliyorum. Evet, şu an Migros'a kadar geldim. Buradan sola kaçarım. Evet evet. Ya yine işte bu Kadıköy'ün bu atmosferi çok seviyorum. Çok seviyorum, evet. Yine. Tekrar İstanbul'da yaşarsam Kadıköy'de yaşamak istiyorum ama şimdi fiyatı, kira ücreti ne kadar bilmiyorum. Bilginizi verin. Evet. Oo. Evet evet, sebzeleri bakarken şu tarafa doğru geçiyoruz. Okey. Yani buradan dümdüz. Evet, tavsiye ettiğiniz dönerciye doğru gidiyoruz. Ya ben o dönerci araştırınca, haritadan görünce hemen nerede olduğunu aklıma geldi. Çünkü yanında Şia sofrası var. Ben oraya gidiyordum, tanıyordum ama onun tam yanında olduğunu bilmiyordum işte burası. Tatar Selim. Ne? Evet, siz tavsiye ettiniz, geldik biz de. Hadi yiyelim, gidelim. Evet, Tatar Selim'e geldik. Yani ben de ilk defa geliyorum ama hemen böyle sofra hazırlamaya başladı. Nasıl canım, nasıl, ne düşünüyorsun?
Yani ikramlar güzel gözüküyor. Bakalım döner
İlk defa geliyorsun değil mi sen de?
İlk kez geliyorum. Daha önce hiç denemedim. Bakalım.
Yani biz Kadıköy'ü çok dolaşıyorduk değil mi? Ama haberimiz yoktu. <laughs> Bu kez gerçekten ben Türkiye'ye geldiğimde hemen yani Instagram'da soru sormuştum yani. Türkiye'de hatta İstanbul'da kesinlikle gitmesi gereken dönerci var mı falan böyle bu tarzda soru sordum. O zaman burayı çok önerdi insanlar. Tabii birkaç tane daha var. Başka mesela Bayramoğlu dönerci, Kabacık'taki Bayramoğlu dönercine gideyim. Ondan sonra Beşiktaş'taki Karadeniz dönerciye gideyim falan. Onların içinde bu Tatar Selim'i de vardı işte. Çok merak ettim. Zaten bizim şimdi kaldığımız yerden yakın, en yakın burası. Dolayısıyla buraya geldik. Hadi bakalım. Ben de böyle adam gibi döner yemek istedim. Ay.
Acıktım bir de. Çok acıktım. Ne canım? Evet. Hadi bakalım. Adam gibi döneri yiyeceğiz. Nasıl?
Çok lezzetli. Çok güzel.
Okey. Okey, o zaman ben de içeceğim. Evet, ben de içiyorum. Ah. Türkiye'ye geleli dördüncü gün oldu. Dördüncü günde çok güzel bir çorbaya karşı karşıya <laughs> çıktı. Vay. Ya çok lezzetli. Ay, çorba bile bilmiyorum, Malezya olsun, Japonya olsun, çorba bu kadar güzel çorba ben bilmiyorum.
Malezya'da çorba mı var?
Yani <laughs> Malezya'da henüz çorbayı göremedim ben.
Yok ki ya. Hiç görmedim öyle bir şey.
Ya böyle ekmeğiyle ne? Ekmeği bandıra bandıra yiyeceğim değil mi? Wow. Yemek kültürü. Türkiye'nin yemek kültürü gerçekten harika. Ama daha okey. Japon yemeği de çok seviyorum ama Türkiye yemeği ayrıyetten bambaşka. Umay. O geldi geldi.
Babayla bir
Oh. Evet. Hay açıyorum. Açıyorum. Oo. 絶対に美味しいじゃん、これ。Kesinlikle lezzetlidir ya. Wow.
efsane güzel. Yani hiçbir şey dökmenize, <laughs> hiç baharat eklemenize gerek yok. Hepsi zaten harika. Lezzet harika. Deneyince anlayacaksın aşko.
Yaもうね、kokusu zaten çok kaliteli döneri olduğunu belli. Yoş, yiyeceğim, yiyeceğim. Önce etten yiyelim değil mi? Sırf etten. Wow. Wow, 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 wow. いただきます。おお。あ、なにこれ。あ、bu ne?
Oh, benim şimdiye kadar yediğim dönerle alakası yok. Güzel. Başka bir boyutta bu.
Odun ateşinde pişiyor.
Odun ateşiyle, evet. Odun ateşiyle ya pişirince evet ayrıyetten güzel oluyor değil mi? Yani güzel dönerin şart budur, evet. Wow, uma. Lezzetli değil. Ya, umay ne? Soğumadan ben devam edeceğim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ben yemek moduna geçiyorum. Kusura bakma, ben devam ediyorum. Hadi bay bay. Evet. Ya bu ne? Gerçekten başka bir şey. Sos, eşimin dediği gibi. Gerçekten başka bir sosu gerek yok. Sırf et lavaş. Wow. Japonya'da yediğim dönerler ne yani? Ne ki ya? Yani Japonya'daki dönerler de özel, acayip sos falan böyle pita ekmeği falan koyup da ne bileyim. Valla şimdi bunu yiyince tekrar söylüyorum yani. Ya valla Japonya'da dönerci yapan arkadaşlarımız varsa lütfen bunun gibi yapın ya. Başka bir sos falan koymaya gerek kalmayacak kadar terbiye.
Yani bence işte böyle çok meşhur bir yemeği başka bir ülkeye taşıyorken yani mümkün olduğunca özünün bozulmaması gerektiğini düşünüyorum ben. Ben Malezya'da sushicileri görünce çok üzülmüştüm yani. Hala çok üzülüyorum. Hiçbirisi gerçek sushi değil. Neden? Malezyalıların ağız tadına göre ayarlanmış. Çiğ balık neredeyse yok gibi bir şey yani. Her şeyi pişirmişler. Gereksiz gereksiz bir şeyler koymuşlar üstlerine. Sushi diye satıyorlar ama hiçbirisi sushi değil. Aynı şey işte. Japonya'daki dönercilerden. <laughs>
Ya evet canım, nasıldı bugün gittiğimiz dönerci?
Olabilirsiniz. Unutmayalım ki bir gün
Güzel, çok lezzetliydi.
Aa, gerçekten şimdiye kadar yediğim dönerciden daha da lezzetliydi.
hepimizin kana ihtiyacı olabilir.
Çok lezzetliydi.
Türk Kızılay'ına kan verin,
Evet.
Evet, bir daha gidelim.
hayat kurtarın.
Bir daha gidelim. Kadıköy'ü özlemişiz.
Bir daha gidelim. Kadıköy zaten özledik. Bir daha Kadıköy geleceğiz.
Ülkemizde her 15 saniyede bir kana ihtiyaç
Yani bol bol geleceğiz zaten değil mi?
Evet.
<laughs> Okey.
duyulmaktadır.
Hadi o zaman arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.
Düzenli kan bağışçısı olun, hayat kurtarın.
Yorumlarda bekliyoruz sizden.
Sizleri kan bağışına davet ediyoruz.
Takipi daha etmeyenleri varsa takip edin lütfen.
Bağışladığınız her kan için
Evet.
Hadi o zaman.
Bildirimleri de açmayı unutmayın.
adınıza bir fidan dikilmektedir.
Görüşmek üzere.
Hadi görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Hadi bay bay.
Küçük bahaneler.